Bugünkü videomda yumuşacık waffle tarifi verdim. Ve bu şekilde de meyveli olarak, çikolatalı olarak hazırladım. Umarım siz de tarifimi beğenir ve denersiniz. Şimdi videoya geçelim. Waffle hamurumu nasıl hazırlamışım, nasıl bu hale getirmişim hep beraber izleyelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine nefis bir lezzetle karşınızdayım. Garantili tam kıvamında waffle hamuru yapacağım. Waffle'larımı pişireceğim. Sizlere göstereceğim. Gayet yumuşak, nefis waffle'lar hazırlayacağız hep beraber. Bunun için gerekli malzemelerimi tezgahımın üzerine hazırladım. 2 adet yumurtamı karıştırma kabımın içine kırdım. Bir paket vanilyamı ekledim ve 2 yemek kaşığı kadar da şekerimi ekliyorum. Şimdi güzelce çırpmaya başlayacağım. Mikserimin en yüksek devrinde çırpacağım. Krema kıvamına gelene kadar çırpmak güzel olacak. Siz de o şekilde çırpın ki waffle'ınız çok yumuşak ve çok lezzetli olsun. Hemen bir su bardağı sütümü ve çeyrek çay bardağı sıvı yağımı da ilave ettim. Şöyle güzelce bir karıştırayım. Şimdi de kontrollü bir şekilde unumu ilave ediyorum. Toplamda 1,5 su bardağı un kullanacağım. Bir tatlı kaşığı kabartma tozum var. Onu da ilave ettikten sonra hafifçe şöyle bir karıştırayım. Sonrasında çırpmaya başlayacağım yine. Unumun tamamını ilave ettikten sonra düşük derecede çırpmaya devam ediyorum. Toplamda 1,5 su bardağı un tam geliyor bu ölçülerde.
Waffle hamurumun kıvamı bu şekilde olacak. Ne fazla akışkan ne de çok koyu kıvamlı. Eğer ki kullanmış olduğunuz yumurtanın büyüklüğüne göre hamurunuz gözünüze koyu kıvamlı gelirse bir miktar süt ilave edip hamurun kıvamını biraz daha açabilirsiniz, inceltebilirsiniz. Çok sulu geldiği takdirde de birazcık daha un ilave edip tekrardan mikserinizin düşük derecesinde çırparak hamuru kıvamına getirebilirsiniz. Benim waffle hamurum şu an hazır. Artık waffle'larımı pişirmeye başlayabilirim. Waffle makinem ısınmış. Hemen onu şöyle margarinle bir yağlayacağım. Tereyağı yanacağı için tereyağı çok kullanmıyorum. Sıvı yağ da lezzetini bozabilir. O yüzden bir kepçe kadar waffle hamurumdan bıraktım. Hemen kapatıyorum. Pişmesini bekleyeceğim. Evet, ilk waffle'ımız şu an pişti, hazır. Hemen alıyorum. Gayet güzel. Arka yüzü de ön yüzü de gayet güzel kızarmış. Hemen diğer waffle'ım içinde yine hafifçe yağlayacağım. Yine kapatıyorum. Pişmesini bekliyorum. Hemen ikinci waffle'ıma da bakıyorum. O da gayet güzel kızarmış. Onu da hemen çıkardım. Toplamda vermiş olduğum ölçülerden 4 adet waffle elde edeceğim. Yine hafif margarinimle yağladım. Ve üçüncü waffle hamurumu da makinama bırakıyorum. Dördüncü ve son waffle'ım da artık pişti. Yaklaşık 3 dakikada bir waffle pişiriyor makinem. Hemen şimdi kapatacağım. Waffle'larım hazır. Çok yumuşak olduğunu da sizlere şu şekilde gösterebilirim. Çok yumuşak. Ve ertesi güne de yumuşaklığını muhafaza edebiliyor. Hemen bir tanesini de meyveli olarak hazırlayalım.
Hemen tabağıma waffle'ın bir tanesini bıraktım. İlk etapta bolca güzelce kahvaltılık çikolatadan sürüyorum her yerine gelecek şekilde. Dilimlemiş olduğum çileklerimi de hemen yerleştiriyorum. Çilek ve muzla süsleyeceğim waffle'ımı tamamını. Dilerseniz farklı meyveler de kullanabilirsiniz. Kiviyle de yapabilirsiniz. Kiviyle de çok güzel oluyor. Ortasına da muz dilimlerini şöyle bırakıyorum. Üzeri içinde şöyle bolca hazır çikolata sıkıyorum. Gayet besleyici ve doyurucu nefis bir waffle hazırlamış olduk hep beraber. Ben waffle'ı bu şekilde yapıyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Dilerseniz böyle meyveli, dilerseniz sade ya da çikolatalı olarak tüketebilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşebilmek umuduyla hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.